Herkese merhaba, nasılsınız? Ben bugün sizlere bir diyetisyen ne yapar bunu anlatmak için geldim. Yani en baştan başlamak istiyorum. Bir diyetisyen bir kişinin hayatına besinlerle mucizeler yaratmasına sebep olur. Yani ona doğru beslenmeyi, dengeli beslenmeyi öğreterekten ilerleyen zamanlardaki hastalıklara yakalanmaktan çevirir. Ve yasaksız bir beslenme düzeniyle keyifli hayat yaşamasını sağlar. Bunun yanı sıra hastalığı varsa hastalıklarına göre beslenme programı oluşturur. Çocukluk çağında beslenme düzenini oluşturur, adolesan çağında oluşturur, geriatri beslenmesi yapar, gebelik ve emzirme döneminde beslenmeleri de düzenler. Ve bir diyetisyen kapısını çalar çalmaz bir danışanıyla ekip olmalıdır. Yani bu iş sadece klinikte bitmemesi gerekiyor. Kapı kapandıktan sonra yedi yirmi dört WhatsApp'tan da iletişim halinde olmamız gerekiyor ki bu iş ekip işidir. Yani bu yolda beraber yürüyoruz. Biz aslında beslenme eğitimi yolunda sizin yanınızdaki bir yol arkadaşınız denilebilir. Yani bunun için ekstra paketlere, şunlara bunlara gerek yok. Bir diyetisyen size en doğru, en güzel, en mantıklı şekilde beslenmeyi anlatır, öğretir. Ve ondan sonra size kurma programını alıp bay bay yapar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.